Tamam.
Merhabalar. Kurşunlu Şelalesi'ne geldik arkadaşlar. Uzun bir yoldan sonra Alanya'dan 2 saat 15 dakika mı sürdü ya? 2,5 saate yakın sürdü arabayla. Birazcık uzak ama güzel. Şimdi içine girdik. 28 lira verdik.
Ben arabayı
Kişi başı.
Biliyorum. Bakın şimdi. Şurada bir yol var, beni çok ürpertiyor. Evet.
Böyle çok güzel bir yoldan geçiyoruz. Bu taşlar yok muydu yani?
Şu yerler yoktu. Bunlar vardı böyle. Patika bir yoldu burası. Şu taşlar gibi böyle patika.
Anladım.
Baksana. Böyleydi işte her yeri. Patika.
Şelale şurayı gösteriyor.
Buradan gidebilirsin diye. Aa, mağaraya girmiş. Mağara burası gel.
Karayip Korsanı var burada. <laughs> Ay şurası çok hoş.
Ben buraya korkuyorum.
Ha. Buradan mı korkuyorsun?
Evet.
Evet, geçiş çok güzel.
Buradan şelalenin arkasına geçiş var. Baksana yukarılara falan. Nasıl korkmaz ki insan. Sese bak.
Çok güzel. Harika.
Oradan mı gideceğiz yoksa bir gitsek mi acaba?
Bilmiyorum, siz bilirsiniz bana.
Oradan gidince güzel bir şey var mıdır?
O tarafta mı?
Şu üstüne
Hı hı.
Lotus bahçesi bilmem ne, hani çiçekleri ekmişler onları şey. Olayı burada tamamen ama diğer tarafta bir şey doğal park yapmışlar.
Burası şelaleymiş. Ak kurumuş burası. Eli cebinde çıkıyor.
Wow.
Aa, şuradan da bir yer merdiven var.
İstiyorsan benim şeye atalım. Benim telefona senin telefondan video falan atalım.
Ha bak.
Yeniyor mu? Aa bak.
Hiç denemedim. Ama galiba yenmiyor.
Bunlar daha güzel. Şunu sana alacağım, dur. Şunu çok beğendim.
Nasıl alacaksın?
Böyle. Heh. Bak bu çok güzel gözüküyor.
Arkadaşlar burayı gelip görmenizi tavsiye ederim. Gelemiyorsanız da bu videoyu izleyin. <laughs>
Gelmezsiniz de.
Gelmiyorsanız da bu videoyu izleyin demiştim. Şimdi şelalenin üstündeyiz.
Burada. Özlem ucunda dikkat et.
Ha gördüm. Ben görüyorum.
Yakından çeksene ben de.
Hayır be. At gitsin.
Yeniliyormuş ama.
Abim at diyor, atacağım. Ama çok güzel baksana rengi falan da.
Bunun ismi neydi?
Hatırlayamıyorum. <laughs>
Mor papatya. <laughs> Ben artık mantar yemek istemiyorum.
Bak. Aa burada bir büyüğü var.
Evet. Ama bu bildik bir mantar.
Bunu görmedin sen. Ben dediğim büyüğü oluyor.
Oy.
Evet, çok güzel ya. Alıp saksıya dikesim geldi.
Hmm.
Çok güzeller.
Bir tanesini alayım.
Bu yol nereye çıkıyor? Ne yapacağız şimdi?
Çıkışmış burası.
Plan yaptınız mı?
Bu yol hiçbir şeye çıkmıyor.
Su var içinde.
Burası şey değildir büyük ihtimal. Çıkış burada değil.
Çıkış şeyi gösteriyordu ama.
Çıkış köprüde.
Ha?
Evet abi. Bu yol sadece.
Aa.
Evet.
1 kilometre yol.
Aynı böyle şey yani.
Aynı şeyse o zaman dönelim, köprüden çıkalım.
Ay Yüzüklerin Efendisi'nin yüzüğü.
Mangalı burada mı yapacağız? Burada yapacaksak
Burada yakılmıyor. Benim baktım geçerken eskiden olan o oturaklar yok.
piknik alanı varmış yukarıda.
Ha, onu bilmiyorum.
Yani bir bakalım piknik alanı.
Ya burada da insan her yerde fotoğraf çekesi geliyor.
Niye çekmiyor?
Çekiyoruz işte, akşam oldu fotoğraf çekmekten.
Ben bayağı çektim. 20 dakika falan. Siz not good.
Ağacın içinde bir su var.
He?
Aa, tüküren ağaç <laughs> diyormuşum.
<laughs> Baktı yapıyormuş şimdi be.
Kalamar ağacı.
Gezi yolu 11.
<laughs>
Şu yüzden şey.
Çok güzel.
Karşı taraf yeni yapılmış bu kadar detaylı. Burası eski yolu. Eskiden de vardı bu taşlardan.
Bence böyle daha hoş duruyormuş.
Bu taşlar mı?
Evet.
Tabii canım, onlar kayıyor, görmüyor musun?
Bunlar çok böyle moderniz, yani doğadan biraz uzak.
Vızır vızır.
Evet arkadaşlar, bugün Antalya'da bulunan Kurşunlu Şelalesi'ni gezdik. Elimizden geldiği kadar size buraların güzelliğini göstermeye çalıştık. Umarız ki beğenmişsinizdir. Yeni videolar için like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşürüz.